Siz burada bekleyin.
Hadi Gülsiye, hadi kızım getir onları. Geç. Çıkar kızım onu da sen. Ha, aferin eşe. Gülsiye, kızım gel sen de Sancar abinin ceketlerini çıkarıver, onları götürürsün. Tamam, değil mi? Tamam. Buyur aba.
Sonunda hayta oğlunu kapı dışarı ediyorsun ha? İyi ediyorsun, iyi iyi.
Ah aba ah, birini kapı dışarı ediverecek olsam Sancar'ım mı ederin?
Kime edersin?
Kime edeceğim aba? Estağfurullah. Buraya meleğimi oda ediyorum. Anısı gelsin de torunum kendi odasından alıp gitsin bakayım alabiliyor mu?
He. Taktın ona sen.
He, taktım. Menekşe'nin odayı da Elvan'a oda edivereceksin. O da yatağın döşeğini bilsin gari.
Dede! Desene gene kendin çalacaksın, kendin oynayacaksın. <laughs> Dur iki kaşık da ben alıverem tut. Yandan Halise yandan. Kim taka seni yandan. Yandan Halise yandan. Kim taka seni yandan.
Aba!
Kim taka seni yandan.
Aba!
Yandan Halise yandan. Kim taka seni yandan. Yandan Halise yandan.
Geç.
Kim taka seni yandan.
Aba!
Kim taka seni yandan. Yandan Halise yandan. Kim taka seni yandan, yandan.
Aba! Aba!
Yandan.
Aba! Ne demek kim dakar seni? Ben bu konağın efe kadınıyım. Ne demek kim dakar seni?
Şimdi konuşturma beni. Gücenirsin gari.
Ha, sen de pek dakarsın ya gücenmemi. Şimdi çıkar bakayım karnındakini.
İyi madem. Kendin istedin. Beni bak. Sen odalığa da döşeyiversen, konaklığa da dikiversen, Nare seni takmayacak. İstediği vakit alıp kızını götürecek.
Götürmeyecek.
Götürmeyecek.
Elvan'a da oda yapıyorsun ya, o da seni takmayacak. Yahya'yı boşayacak.
Sen de gına yakacaksın değil mi aba?
Bir boşasın gari, o zaman kınamı yakacağım ben.
Sen ne istiyorsun benim oğullarımdan?
Asıl sen ne istiyorsun gelinlerden? Ha? Bir tanesi destan oldu, yandı bitti. Bir tanesi geldi konağa çürüdü. Boynuz yedi oturdu. Beni bak, senin varsa yoksa oğulların. Yok gelin hanım yok. Eğer ben Ferit Efe'ysen, sene de oğullarına da o kızları yedirmem.
Öyle mi? Hodri meydan o vakit.
Haydi o vakit.
Gülsiye, kimse takmıyor mu beni?
Kapı.
Öyle bir dakçeniz ki. Öyle bir dakçeniz ki.
Buyur abi.
Gel bir gel. Bunlar Nare Hanım'ı görmeye gelmiş. Çok mühimmiş. Evine gittik ama orada yoktu. Buraya getirdim. Üstlerini de aradım, temiz.
Tamam abi sağ ol. Sen Nare Hanım'dan ne istiyormuşsun Necdet?
Allah'ın emriyle seni de istemek var diye kurabiyem.
Bir gün o da olur be Neco.
Hanım sen buraya ara bulmaya mı geldin? Haydi yürüyün işinize. Yürü haydi. Yürü. Yürüyün.
Ne oluyor? Hamilesin.
Yalvarırım bana yardım et. Senden başka gidecek yerim yoktu benim. Hoş Neco olmasa ben buraya bile gelmeye cesaret edebilir miydim bilmiyorum ama...
Cemile, bak gerçekten hiç sabrım yok. Bana açık açık anlatır mısın ne oluyor?
Menekşe aylar önce düşük yaptı. Bebeği öldü. Kucağınıza benim bebeğimi verecekti.
Ne?
Yok gari. Yemin ederim benim planım değildi. Ben sadece çaresiz kaldım. Menekşe ile Akın o kadar çok üstüme geldi ki.
Akın mı?
Ha, her şeyi o planladı. Hatta ölmeden önce Sahra'yı da o ayarlamış.
Sahra ne alaka?
Rica etmiş işte. O da abisini kıramamış.
Sahra, Akın'ın kardeşi mi?
Abla, abla, Nare abla.